İki Mutfak Tek Tabak'tan selamlar. Bugünkü tarifimiz mevsime uygun ayva tatlısı. Malzemelerimiz şu şekilde. 2 adet ayva, 13 yemek kaşığı toz şeker, 1 adet elma, 2 su bardağı erik suyu, ceviz, karanfil, çubuk tarçın ve üzeri için kaymak. Biz tarife geçerken siz de videomuzu beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. İlk olarak ayvalarımızın baş ve alt kısımlarından birer parça keselim. Ardından ayvamızı ortadan ikiye ayıralım ve çekirdekli kısmını bir bıçak yardımıyla oyalım. Bu şekilde tamamen temizledikten sonra ayvalarımızın kabuklarını soyalım. İki ayvaya da aynı işlemi yaptıktan sonra kabuklarını soymuş olduğumuz ayvaları limonlu suda bekletelim. Ayvalarımız limonlu suda beklerken biz de elmamızın kabuğunu soyalım ve elmamızı rendeleyelim. Rendeledikten sonra üzerine 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 yemek kaşığı ceviz ekleyerek bunu karıştıralım. Limonlu sudan çıkardığımız ayvaları altları tencerenin dibine gelecek şekilde tencereye dizelim. Üzerlerine kabuk tarçın ve karanfilleri ilave edelim. Ve ardından her birinin üzerine 3'er yemek kaşığı toz şeker ekleyelim. Şekerlerini de ekledikten sonra 2 su bardağı erik suyu ve 2 su bardağı su ekleyelim. Ayvalarımızın çıkarmış olduğumuz çekirdeklerini de tencereye attıktan sonra ayvamızı pişmeye alalım. Yaklaşık 20 dakika bu şekilde piştikten sonra ayvalarımızın üzerine hazırlamış olduğumuz elmalı harcımızdan yerleştirelim. Bu şekilde 5 dakika daha piştikten sonra ayva tatlımız servise hazır demektir. Bu tarifimiz 2 porsiyonluktur. Biz kaymak ve cevizle servis etmeyi tercih ettik. Siz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.